Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ünlü dansçı Asena hakkında bilgi vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Asena, tam adıyla Asena Çakmak, 1977 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Asena henüz 3 aylıkken babaannesiyle birlikte Almanya'da yaşamaya başlamıştır. Çocukken Almanya'da 3 yıl bale eğitimi almıştır. Almanya'nın dağlarında büyüdüğü için de iyi derecede kayak yapmayı biliyordur. Arada bir geldikleri Türkiye'de 15 yaşında kesin dönüş yapmışlardır Türkiye'ye. Aslen Rizeli olan Asena, gerçek annesi Rusya'nın Krasnogorski kentinin yerlisidir. Tam bir Karadeniz kadını olan babaannesinin ve Almanların kültüründe büyümüştür. İyi derecede Almanca ve İngilizce bilmektedir. Marmara Üniversitesi'nin o yıllarda açtığı otelcilik ve turizm bölümünü bitirmiştir. 2001 ve 2002 tarihlerinde ikinci üniversitesi olan Bilgi Üniversitesi'ne devam etmiştir. 1994 tarihinin sonlarına doğru gizli gizli dans hayatına adım atmaya başlamış ve tam profesyonelliğini 1998 tarihinde kazanmıştır. 1998 tarihinde dans hayatıyla okul hayatını bir arada sürdürmüş ve davranışları ve atletik yapısıyla hemen fark edilmeye başlamıştır. 95 tarihinde Asena'yı Mustafa Topaloğlu ilk kez televizyona çıkarmıştır. Ama yaşından ve okulundan dolayı şov programlarına ancak 2 ay çalışabilmiş, daha sonra tekrar televizyona 99 tarihinde dönmüştür. Uzun yıllar Türkiye'de devam eden talk show ve çeşitli televizyon programlarında yer almıştır. Asena'nın yaptığı başarılı işler onu zirveye taşımış ve Türkiye'de ilk kez dansöz izleyenlere çatal bıçak sesini kestirmiştir. Türkiye'nin dalında ilk oryantal dans jüri üyesidir. Son yıllarda Asena için dansın miladı yakıştırması yapılmaktadır. Türkiye'de protokol işlere giden ilk body dancer'dır. Bill Clinton, Tina Turner, Mick Jagger, Mel Gibson, Elizabeth Taylor gibi ünlü isimlere ve devlet adamı önünde dans etmiştir. Kostümlerini kendi çizmiş ve müziklerini özel yaptırmıştır. Tüm dünya onunla dans kostümlerini değiştirmiştir. Bugün oryantallerin ilham kaynağı haline gelen darbuka, Türkiye'ye ancak 98 tarihinde gelmiştir.
Asena ritim konusundaki uzmanlığını daha da geliştirip insanlara sahnede sadece bir enstrümanla nasıl dans edilebileceğini göstermiş ve Türkiye'ye ve yurt dışına yenilikçi fikirler vermiştir. Ünlü piyanist Angelika Akbar'a ilham kaynağı olup müziğini hediye etmiştir. Asena'nın ve dönemin Dans Federasyonu Başkanı Tolga Han'ın gayretiyle oryantal devlet tarafından bir dans sporu olarak kabul edilmiştir. Böylece dansözlük toplumun önünde bir kez daha resmi bir meslek ve saygı duyulan bir iş olarak görülmüştür. Dans kariyeri haricinde şarkıcılık ve oyunculuk alanında da çalışmalar yapmış ve 5 tane albüm çıkarmıştır. Çarkıfelek yarışmasında 1,5 yıl hosteslik yapmıştır. Survivor, Ünlüler Gönüllüler, Buzda Dans ve Benzemez Kimse Sana isimli yarışmalara katılmış ve gündemden düşmeyerek kendisinden sık sık bahsettirmiştir. Asena'yı daha yakından tanıyabilmek için verdiği röportajdaki bilgilere de değinmeye çalışacağız. Asena'ya sorulan, sevgiliden bile saklandığına göre nereden çıktı şato almak, çocukluk hayali miydi sorusuna, Almanya doğumluyum ve orada da ikamet ediyorum. Ocak ayından beri de Almanya, İtalya, Fransa, İsviçre, Monaco, Nice, Monte Carlo dolaşıyorum derken bir iş teklifi geldi Monaco'dan. Şatoyu aldığınız yerden yani. Aslında şato Monaco'da değil, Nice'a yakın dağlık bir arazide. Monaco nereden çıktı peki sorusuna, Monaco'da yüksek sosyeteye dans ettiğim o gece dansım bitti, selam vermek için eğildim. Alkış kıyamet derken bir şey eteklerimi çekiştirmeye başladı ve birden salonda ses kesildi. Bir baktım 4-5 yaşlarında küçük bir kız eteklerime yapışmış, ancak herkes şokta. Programdan sonra beni küçük kızın ailesi masasına davet etti. Meğer o küçük kız kemoterapi görüyormuş. Herkesin şaşırmasının sebebi de ilk defa bir şeye böyle tepki vermiş ve gülmüş. Annesi babası çok teşekkür etti, ilgilendi. Çocuk için sürekli gidip gelirken lütfen haftada 2 gün Nice'de kal dediler. Çocuk seni görmek istiyor, gülüyor. Uzun zamandır çocuk için oraya gidiyorum. Gönül borcu karşılıksız sevdim. Küçük de olsa bir ev alayım istedim. Küçük dediğiniz ev çeneleri yoran o şato mu? Hayır canım, bir oda bir salon istiyordum. Paris'te oturan arkadaşlarım araştırma yapmaya başladı. Çocuğu olmayan orta yaşın üzerinde bir dostlarına ev aradığımdan bahsetmişler. Beni anlatmışlar. Aile inişli çıkışlı hayat hikayemden çok etkilenip Güney Fransa'da hiç kullanmadıkları küçük şatolarında istiyorsa otursun demişler. Küçük kızın ailesi de size ev tutalım burada yaşayın diyor ama ben kendim alayım bari vesile olsun istiyorum. Şatonun sahibi aile istiyorsa 50 yıllığına Kiralayayım ama almak isterse gereken her türlü desteği veririz deyince almak için emlakçıyla diyaloğa geçtik. Böyle gelişti işte. 11 oda, 3 salon mu? Evet ama küçük küçük odalar. Ayın 19'unda gidiyorum. Ben de o zaman göreceğim. Emlakçıdan aldığımız bilgiler bunlar. Şatonun sahipleriyle de konuşacağım. Orada bir düzen kuracaksam küçük kız iyileşene kadar orası neden olmasın. Satın alacaksınız yani, öyle mi? Her şeyiyle ilgilenip bir gün benim olacakmış gibi yaşamak istiyorum. Fiyatı nedir şatonun? 750 bin dolar. Milletin abarttığı gibi ulaşılamayacak bir şey değil. Burada rezidans fiyatı 750 bin dolar. En kötü oturduğum evi satar, üstüne kredi çekerim, oradan alırım. Artık dansa da döndünüz, iyi kazanıyorsunuz sanırım. Bunca senedir hiç mi bir şey kazanmadık? Ayrıca belki erkek arkadaşım alıyor, size ne? Tebrik etmek varken alamaz, dansöz diyorlar. Oyuncu olsaydınız böyle demezler miydi? Söylenmezdi ya da şarkıcı olsaydım yadırgamazlardı. Ancak sokaktaki ablalar yadırgamıyor. Kız artık şatonu beni de çağırsın diyorlar. Çoğu sen bunları hak ediyorsun, babaannene bakıyorsun, onun duası yeter diyor. Ama entel tipler nedense yakıştıramadılar dansöz Asena'ya şatoyu. Babaanne ne diyor? Evde bir enerji var, anlıyor, o yaptığım her şeyle mutlu. Götürecek misiniz onu da? Götürmek istiyorum. Ona bir formül bulmam lazım. Uçak korkunuz var. Sürekli gidip gelmek zor olmuyor mu? O küçük kızın mücadelesine katkıda bulunacağım. Önemli olan o. Zaten korkum yüzünden ev almayı tercih ediyorum. Bir de kız çocuğu hastasıyım. Benim kızım olmalı. Yukarıdan istiyorum, kız istiyorum. Kız evlat başka. Şatoda var artık. Tam evlenip çocuk çocuğa karışma zamanı. En kötü bir daire alacağım ama bir şatomuz var orada. İstediğim gibi oturabilirim. Diğerinin daha zamanı var. 2-3 sene sonra. Aşk hayatınız iyi gidiyor sanırım. Gözlerinizin içi gülüyor. İyi gidiyor, yeni zaten. Erkeksi bir tarzınız da var ama romantik misiniz? Çok romantik bir kadınım. Ancak erkek arkadaşım seni tanımadan önce çok beğeniyordum ama yanına gitsem döversin diye korkuyordum. Meğer bir melekmişsin, bir kuzu diyor. Hayata karşı sert duruyorum ama içimde bir kedi var. Çok romantiyim demiştir. Nasıl romantiksiniz? Mumları sofradan eksik etmez misiniz sorusuna. Her şeyi yaparım, mumları eksik etmem. Seksi bir kadınım. Sevgilimi mutlu etmek isterim. Kadınlık görevlerimi iyi bilirim ama erkek arkadaşım da iyi bilir. Değer benim erkek arkadaşıma çünkü o da bana bir pırlanta gibi davranıyor. Kadınlığımı ona hissettirmek istiyorum. Bilinen ilişki dışında hep güzel ilişkilerim oldu.
Niye bitiyor peki ilişkileriniz? Hep evlenilmek istedim, yuva kuralım istediler. Benim kafa başka yerlerde ama. Evlenmek için geç kalınmış bir durumum yok. İlla evlenip çocuk yapayım diye düşünmüyorum. Bir de astrolojiye bırakıyorum. Görünmüyor mu daha? Göründüğü an söyleyecek ve çalışacağım. Ünlü bir dansözün ve sahnede son derece seksi kostümler giyiyorsunuz. Kıskanmıyor mu? Seksiliğimi evde de devam ettiriyorum. Beni kaldıran erkekle beraberim demiştir. Ünlü dansöz Asena hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.